Gözdeciğim, şunları da bir ütüleyiver ha, elindeymişken. Bir de şunu.
Zümrüt Hanım bunu piyanonun üstüne mi örteceğiz?
Ha benim salak kızım. Ben yarın sabah bunu televizyon çekiminde giyeceğim. Baksana.
Öyle yani.
Güzel değil mi? <laughs> Dikkatli ütüle olur mu? Bunlar tamam mı? İyi.
Ay! Ay!
Ay ne oldu Gözde? Ay niye bağırdın?
Ay! Ay ne olsun Zümrüt Hanım yani Necati bana bozuk ütü vermiş. Ne zaman böyle üzerine dokunsam pof diye ses çıkartıyor. Ben de korkudan ikide bir durmak zorunda kalıyorum.
Nasıl yani?
Ay, bakın böyle.
Gözdeciğim, daha önce sana hiç ne kadar becerikli olduğunu söyleyen oldu mu canım? Ha.
Becerikli, şey mi oluyor? Becerikli olma hali.
<laughs> Evet Gözdeciğim.
<laughs> Ay tamam hatırladım. Bir defasında Şener Bey ben etrafın tozunu alırken çok becerikli olduğumu, hatta ben temizlik yaparken onun içindeki uyuyan devi anında uyandırdım söylemişti.
Uyuyan dev mi?
Evet.
Yani ne demek oluyor şimdi bu Gözde?
Ben bilmiyorum Zümrüt Hanım, hani içinde benim becerikli olmam geçtiği için size örnek vermiştim.
Seni çiyan seni. Demek içinde uyuyan bir dev var ve biz onu ayda bir kere bile uyandıramıyoruz ha? Şener, Şener seni bir elime geçirsem... Ay sen bittin Şener, sen bittin, bittin. Seni böyle dilim, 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 dilim keseceğim. Şöyle tavaya bir atacağım. Böyle cos edeceksin, cos edeceksin. Bittin sen.
Merhaba Gözde, nasılsın?
Aa Şener Bey, siz hala tek parçasınız, inanmıyorum.
<laughs> Tabii tek parçayım. İşte gördüğün gibi tek Nasıl yani, ne demek?
Ay Zümrüt Hanım sizi dilimlemek üzere arıyordu da ondan söyledim.
Dilimlemek üzere mi arıyordu beni?
Hı hı.
Neden?
Çünkü geçen gün bana söylediklerinizi duyunca Zümrüt Hanım çok sinirlendi.
Hangisini?
Gelin şu hani devi uyandırmalı olanı. Çok sinirlendi.
Kim söylemiş olabilir böyle bir şeyi?
Ben söyledim.
Sen mi söyledin? Kızım sen manyak mısın? Beni yedirtmek mi istiyorsun Zümrüt teyzene?
Ay ne oldu şimdi, ne yaptım ki ya? Ay Zümrüt Hanım sana daha önce çok becerikli olduğunu soran oldu mu dedi. Ben de işte Şener Bey geçen gün bunları bunları söyledi dedim. Ne diyecektim yani Zümrüt Hanım böyle bir şey sorduğunda Şener Bey bana bunları bunları söylemedi mi diyecektim. Siz de bazen çok garip oluyorsunuz Şener Bey.
Ah benim saf kızım. Ben sana genelde ne tembihlerim?
Genelde açık saçık giyinmemi ve temizlik yaparken bol bol eğilip kalkmamı tembih ediyorsun.
Peki bunun dışında ne tembih ediyorum?
Bilmem.
Kızım demez miyim aramızda geçenler konuşmalar Zümrüt teyzen tarafından duyulmasın demez miyim?
Evet. Aa! Aa!
Ya! Ya! Neyse, bütün bunları boş verelim de sen ütü yapıyordun değil mi?
Hı hı.
Sen bana göster bakalım nasıl yapıyorsun bu ütüyü.
Ay, nasıl mı?
Ne demişler? Örtüyü gösteren ütü, gözdeyi gösteren...
Ay.
Dikkat et kızım, dikkat et gözü diyecektim, ağzımda bırak şey yaptın.
Ne? Gözü mü?
Yes, yani ütü aslında basit gibi görünüyor ama çok önemli bir iştir. Mesela ütüyü alıyorsun ya, sıcak. O yüzden sürdüğün her yere yapışır.
Ay!
O yüzden bunu daha dikkatli ve daha yavaş yapmak durumundasın.
Ne?
Ütülerken yani, anlıyor musun? Ütüyü böyle alacaksın ve gezdireceksin. Ve ütünün temas ettiği her yer senin için...
Ay Şener Bey durun, ne yapıyorsunuz? Zümrüt Hanım gelip görecek, yanlış anlayacak yine.
Yanlış anlamaz kızım, Allah Allah. Ütüyü bir süreceğim bir bırakacağım. Bir süreceğim bir bırakacağım.
Ne? Sürecek misiniz?
Evet, sürüp sürüp bırakacağım. Sürüp sürüp bırakacağım.
Ay durun, Zümrüt Hanım gelecek diyorum ya.
Onun da kolayı var.
Ne?
Mesela şöyle bir şey var. Gel bakayım kızım.
Ne? Aa Şener Bey durun, beni çok korkutuyorsunuz, imdat! Ay!
Korkma, korkma hayatım, korkacak hiçbir şey yok. Daha bitmedi işimiz, karpuz kesecektik. Daha ütünün de devamı var biliyorsun.
Ne?
Son ütümüz var.
Ay!
Ne oluyorsun?
Boğuluyorum. Aa!
Ay saçmalama, boğulmazsın, ben sana suni teneffüs yaptırırım. Aa, tombul salamı. Allah.
Şener!
Evet, işte bu örtüyü katlamak için ne yapıyorsunuz?
Ne?
Böyle alınıyor. Ütü böyle alındıktan sonra bunu böyle tuttunuz mu? Diyelim ki sağ elimde ve sol elimde birer parçası var. Sonra bu ikisini birleştirmek için önce çenemi ortaya koyuyorum. Ve çeneden böyle tutarak örtüyü birleştiriyorum. Ondan sonra da tekrar buraya yatırıyorum ki bakalım ütünün bir kontrolünü yapalım. Ütü yapılmış mı? Ütü gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi bebek poposu gibi yapılmış.
Şener!
Efendim, burada mıydın aşkım aşkım? Evet, ben de Gözde Hanım'a ütü hakkında bilgi veriyordum. Benden rica etti. Şener Bey amca dedi. Bana dedi ütü hakkında dedi biraz yardımcı olabilir misiniz dedi. Ben de dedim ki ne olacak dedim, şeyime mi yapışır? Bir organıma neydi?
Elime mi yapışır?
Evet, elime mi yapışır dedim. Ve ona ütü hakkında bir takım bilgiler veriyorum. Öyle özellikle katlama konusunda. Çünkü katlamayı pek daha öğrenememiş. Al kızım bunu tekrar katla getir. Bu kadar basit.
Şener.
Efendim aşkım aşkım.
Demek sen burada Gözde'ye örtü katlama tekniğini öğretiyorsun, öyle mi kocacığım?
Ya evet, gördüğün gibi aşkım aşkım.
<laughs> Kocacığım.
Efendim aşkım aşkım.
Şimdi diyorum ki ben şu ütüyü alıp seni şöyle bir güzel ütülesem.
Bir dakika aşkım aşkım, izah edebilirim bir dakika. Bir şey mi vardı?
Acaba diyorum seni de şu örtülerle birlikte depoda mı saklasam?
Yani hem o zaman ayın 9'unda benden saklanmak için böyle yer aramak zorunda da kalmazsın. Ölçülerle beraber böyle kuzu kuzu raflarda oturursun diyorum.
O zaman şöyle bir şey var. İşte kuzu kuzu gel.
Seni dokuz kol ahtapot seni.